Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyi koruma, doğal su kaynaklarını da sürdürülebilir şekilde kullanma ve nesillere yaşanabilir bir şehir bırakma hedefimiz doğrultusunda kapsamlı çalışmalar yürütmekteyiz. Bu çalışmaların en önemli başlıklarından biri de doğal su kaynakları. Bu suların korunması amacıyla modern ve çevre dostu depolama sistemlerini gerçekleştirdik. Bu doğal su belediyemize ait park ve bahçelerin sulamalarında kullanılmaktadır. Şanlıurfa genelindeki iki camimizde abdesthane dediğimiz bölümde suların arıtılıp tekrar camide kullanılmasına yönelik bir çalışma gerçekleştirdik. Bu sayede camilerde su tasarrufu ve iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini en asgari düzeye indirmiş olduk.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak bir depo haznesi yaptık. Bu depo haznesine ayrıca da doğal su kaynakları dediğimiz mesela yağmur olarak akan su giderlerdeki su da depomuza gelmektedir. Depomuza geldikten sonra basınç yardımıyla, hidrofor yardımıyla içerideki su depolama alanımıza geçmektedir. Buraya toplanan sularımız da peyzaj alanı ve camilerimizin yıkama işte temizleme alanında kullanılmaktadır.
Su kıtlığı var. O açıdan çok başarılı bir uygulama. Ben çok güzel buldum yani çok faydalı bir uygulama.
Yani geri dönüşüme gitmesi çok iyi. Kanalizasyona gitmesinden daha iyi.
Bütün camilerde de olsun yani.